Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde aplik cep çalışmasını göstereceğim. Bedene nasıl uygulanır, ölçüsü nasıl alınır hep beraber bakalım inşallah. Omuzdan ölçü yerimizi belirlemek için omuzumuzdan elli santim aşağıda, koltuk altından omuzdan bakamıyorsanız koltuk altında iki şıkkı vardır. otuz santim aşağısında. İkisi de aynı yere denk geliyor. Birinci e, cebi yerleştireceğim yerin boyutunu ayarladım. Yukarıdan gelen işaretimi. Şimdi ön parçamı ikiye bölüyorum. Cep boyutuma göre yerlerimi belirleyeceğim. E, cep e, genişliğim on yedi santim. Birer santim içeri dikilmiş hali bu. Uzunluğum da yirmi santim. Önce buranın genişliğine baktım. otuz santim. yedi santim sağ tarafını işaretledim. Sol tarafından pardon. yedi santim sağ tarafımdan bu işaretimi aldım. Şimdi bu işaretimi cetvel yardımıyla birleştiriyorum. Cebi dikeceğim yerimi belirledim işaretlerimle. Boyutumu ayarladım. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.